Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe örgütleri olsun,
Basın mensubu.
evet, ilçeleri olsun gösterebilirim şeyimi.
Evet. Yok.
Efendime söyleyeyim. Niye yani kendi sayfalarından kınama şeyi çekmediler?
Yaptık. Yaptık sayfamızda.
Partinin yetkili bakımları, yetkili kurumları, yetkili şahıslar niye kendi Face sayfasında Atatürk'e hakaret eden bu şahıs hakkında yorum yapmadılar?
Yorum?
Yani kahveci Cumali mi kalkıp burada yorum yapacak?
Hayır, hayır.
CHP'nin kurmayları, yetkilileri ilçe, il bazında niye açıklama yapmadılar?
Bakın, bakın bir dakika, bir dakika. İl örgütü var. İl örgütü tüm birimleriyle, gençlik kolları, kadın kolları, ilçe başkanlarıyla açıklama yapıyor. Bu.
Biz sosyal medyada görmedik başkanım.
Şimdi görürsünüz bundan daha çok artar bu şey.
Sayın Başkan, ben bir konuyu öğrenmek istiyorum.
Zaten basın dağıldı. Bir de o haberin gerçekliğini araştırmamız lazım.
Şöyle ben izninizle bir şey söyleyeyim. Bu konu 2-3 gün önce gündeme geldiği anda biz gördük. Bize ulaştığı anda bizim kendi aramızda bir WhatsApp grubumuz var. Diğer milletvekilleri ve il ve il yürütme kuruluyla ilgili. Bunu değerlendirdik sanırım Perşembe ya da Cuma günüydü.
Evet.
İl örgütümüzde pazartesi gününe basın açıklamasını uygun gördü. Bundan daha iyi tepki olabilir mi arkadaşlar? Ve bundan sonra da bunu bize düşen, herkese düşen ilimizin yaptığı bu etkinlikleri son maksimumda gayrette bunu paylaşmak ve kamuoyunda tepkiyi dile getirmek.
Yaygınlaştırmak.
Ayrıca da tüm merkez ilçe başkanlarımız da burada. Dolayısıyla yani şu anda yeni geliştiği için birkaç günlük mevzu olduğu için.